Bana bir şey olmaz diyenler, cam pipet kullanmayın. E hocam plastik kanserojen ama. Bütün hepsini hallettik, bir tek plastik pipet kaldı öyle mi? Plastik olan bükülür, cam elbet bir gün kırılır. Tıpkı senin gönlün gibi. TikTok fenomeni şu kadın cam pipetle bir şeyler içerken fark etmeden pipetten kopan bir cam parçası yuttu. Yaklaşık 2 saat sonra ağzından kan gelmeye başladı ve acil servise koştu. Kadın aslında cam pipetten bir parça yuttuğundan haberdar değildi. Gerçekler MR'dan sonra ortaya çıktı. Cam parçasının yemek borusunu geçerek mideye ulaştığı anlaşıldı. Bu videoyla tüm dünyaya seslendi. Bak ben böyle oldum, siz böyle olmayın diye. Peki biz kullanıcılar neye dikkat edeceğiz? 1. Özellikle 4 yaşın altındaki çocuklar risk grubu. Cam kırığı yaralanmaları bu küçük yaş grubu çocuklarda sık rastlanan bir tablo. Bardak kırılması, cam ve ayna kırığı yaralanmaları da hiç az değil. Hatta geçen yıllarda Türkiye'de bir okulda çocuklar lavaboda yaramazlık yaparken cam çocuğun boğazına düşmüş ve sonu maalesef kötü bitmişti, hatırlarsınız. Cam doğaldır, sağlıklıdır ama sıcak soğuk farkından da çatlayabiliyor. Bunu yazın bir kenara. Bak net söylüyorum. Yürürken, içiyorsan, arabadaysan, çocuk varsa, ağzını boğazını seviyorsan cam pipet kullanma. Hatta pipet kullanma. Pipet nedir ya?